Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya eyyühen nebi, ey peygamber, izâ tallaktumun nisâ, kadınları boşamak istediğiniz zaman, fetallikuhunne li'iddetihinne, onları iddetleri içinde, adetten temiz oldukları sırada boşayın. Ve ahsul idde, ve iddeti sayın. Üç defa adet görüp temizlenmelerini hesap edin. Vettakullâhe rabbakum, ve Rabbiniz Allah'tan korkun. La tuhricuhunne min buyutihinne, bekleme süresi içinde onları evlerinden çıkarmayın. Ve la yahrucune, kendileri de çıkmasınlar. İlla eyyetine bi fahişetin mubeyyine, ancak apaçık bir edepsizlik yapmaları durumu bu hükmün dışındadır. O zaman evden çıkarabilirsiniz. Ve tilke hududullah, bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Ve men yeteadde hududallah, kim Allah'ın sınırlarını geçerse fakad zaleme nefsehu, kendisine zulmetmiş, yazık etmiş olur. La tedri, bilmezsin. Leallallâhe yuhdisu ba'de zâlike emra. Belki Allah bundan sonra iddet süresi içinde yeni bir iş ortaya çıkarır, gönülleri uzlaştırıp birleşme ortamı yaratır. فَاِذَا بَلَغْنَ اَجَلَهُنَّ, sürelerinin sonuna vardıklarında فَاَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ, ya onları güzelce yanınızda tutun, اَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ, yahut güzellikle onlardan ayrılın. Ve eşhidû zevey adlin minkum, eşinizi yanınızda tutmak veya ondan ayrılmak için içinizden adaletli iki kişiyi de şahit tutun. Ve akimuş şehadete lillah, şahitliği Allah için yapın. Zalikum yu'azu bihi men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir. İşte içinizden Allah'a ve ahirete inanan kimseye öğütlenen budur. Ve men yettekillah, kim Allah'ın yasaklarından sakınırsa, yec'al lehu mahraca, Allah ona bir çıkış yolu yaratır. Ve yerzukhu min haythu la yahtesib, ve onu ummadığı yerden rızıklandırır. Ve men yetevekkel alallah, kim Allah'a tevekkül ederse fehuve hasbuhu, o ona yeter. İnnallâhe bâliğu emrihi, Allah buyruğunu yerine getirendir. Kad cealallahu likulli şeyin kadra, Allah her şey için bir ölçü koymuştur.
Vellâi yeisne minel mahîzi min nisaikum inirtebetum. Yaşlılıklarından ötürü adetten kesilen kadınlarınızın bekleme süresinden şüphe ederseniz fe'iddetühünne selâsetu eşhur. Bilin ki onların bekleme süresi üç aydır. Vellâi lem yahizne. Henüz adet görmeyenler de böyledir. Ve ulatul ahmali ecelehünne. Gebe olanların bekleme süresi ey yaza'ne hamlehünne. Yüklerini bırakmalarına kadardır. Ve men yettekillah, kim Allah'tan korkarsa yec'al lehu min emrihi yusra. Allah ona işinde bir kolaylık yaratır. Zalike emrullahi enzelehu ileykum. Bu Allah'ın size indirdiği buyruğudur. Ve men yettekillah, kim Allah'tan korkarsa yukaffir anhu seyyiatihi. Allah onun kötülüklerini örter. Ve yu'zim lehu ecra, ve onun mükafatını büyütür. Eskinuhunne min haythu sekentum min vucdikum. Boşadığınız o kadınları gücünüz ölçüsünde oturduğunuz yerin bir bölümünde oturtun. Ve la tuzarruhunne lituzayyiqu aleyhinne, ve onları sıkıştırıp evden çıkmaya zorlamak için kendilerine zarar vermeye kalkışmayın. Ve in kunne ulati hamlin, şayet gebe iseler, fe enfiqu aleyhinne hatta yaza'ne hamlehunne, yüklerini bırakıncaya kadar onların geçimini sağlayın. Fe in arza'ne lekum, sonra sizin için çocuğunuzu emzirirlerse featuhunne ucurahunne, onlara ücretlerini verin. Ve'temiru beynekum bima'ruf, ve aranızda güzelce konuşup anlaşın. Ve in te'asertum, eğer anlaşmakta güçlük çekerseniz feseturzi'u lehu uhra, o zaman çocuğu başka bir kadın emzirecektir. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, eli geniş olan genişliğine göre nafaka versin.
Ve men kudira aleyhi rizkuhu felyunfiq mimma atahullah. Rızkı kısılmış bulunan da Allah'ın kendisine verdiğinden versin. La yukellifullahu nefsen illa ma ataha. Allah bir kişiye ne vermişse ancak onu yükler. Kimseye gücünün üstünde bir şey yüklemez. Seyec'alullahu ba'de usri yusra. Allah bir güçlükten sonra bir kolaylık yaratacaktır. Ve kaeyyim min kariyetin. Nice kent var ki atet an emri rabbiha ve rusulihi. Rabbinin ve elçilerinin buyruğuna baş kaldırdı. Fehasebnaha hisaben şedida. Biz de onu şiddetli bir hesaba çektik. Ve azzabnaha azaben nukra. Ve ona görülmemiş biçimde azap ettik. Fezâkat vebale emriha. İşinin vebalini tattı. Ve kâne akibetu emriha husra. İşinin sonucu da tüm bir ziyan idi. E'addallahu lehum azaben şedida. Allah o insanlara şiddetli bir azap da hazırlamıştır. Fattakullâhe ya ulil elbab ellezîne amenu. Ey inanmış olan akıl sahipleri, basiret sahipleri, sağduyu sahipleri, Allah'tan korkun. Gad enzelallahu ileykum zikra. Allah size bir uyarı indirdi. Rasulen yetlu aleykum ayatillahi mübeyyinat. Yani size Allah'ın açık açık ayetlerini okuyan bir elçi gönderdi. لِيُخْرِجَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. Ki inanıp salih amel işleyenleri karanlıklardan aydınlığa, nura çıkarsın. Ve men yu'min billah, kim Allah'a inanırsa ve ya'mel salihan ve salih amel işlerse yudhiluhu Cennatin tecri min tahtihel enhar. Allah onu altlarından ırmaklar akan cennetlere sokar. Halidine fiha ebeda. Orada ebedi kalırlar. Kad ahsenallahu lehu rizqa. Allah ona gerçekten güzel rızık vermiştir. Allahu'llezî halaka seb'a semavati ve minel ardı mislehunne. Allah odur ki yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Yetenezzelul emru beynehunne. Allah'ın buyruğu, emri bunlar arasında iner. لِتَعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ عَلَى kulli şeyin kadir. Ki Allah'ın her şeye kadir olduğunu bilesiniz. Ve ennallâhe kad ahâta bi kulli şeyin ilma. Ve Allah'ın bilgice her şeyi kuşatmış bulunduğunu bilesiniz.